Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizinle yaz dönemindeki kısa bir aradan sonra yine farkındalık söyleşilerimize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Özellikle sağlık alanında eğitim alan öğrencilerimiz ve sevgili ebeveynler için çok önemli olan Ege Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Ana Bilim Dalı Sosyal Pediatri Farkındalık Söyleşilerine de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Özellikle pandemi döneminde çok önemli bir konu başlığı olan ve belki de ebeveynlerin sıklıkla merak ettiği bir konu olan vitamin ve minerallerin kullanımı çocukluk döneminde çok önemli bir konu. Bugün bunu çok değerli bir isimle konuşuyor olacağız. Sosyal Pediatri Bilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Feyza Koç hocamız bizimle olacak ve sizlerden gelen soruları, merak ettiklerinizi kendisine paylaşacağız. Ben hemen bakıyorum, hocamız yayındaysa yayına davet ediyorum. Sizler de yayın sırasında sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Öncelikle hatırlatmak isterim, K V K K gereği yayına görüntü ve sesli olarak katıldığınızda ya da mesaj olarak katıldığınızda paylaşımda izin vermiş olursunuz. Hemen hocamızı yayına davet ediyorum. Evet. Merhaba hocam.
Evet. <laughs> Merhabalar, merhaba. Biraz böyle ara vermişiz Ebru Hanımcığım. Nasıl bağlanacaktım? Kulaklığım neredeydi? Bir ses sorunları yaşamıştık en başında, hatırlarsınız. Böyle bir stres, stresle bağlandım.
Evet.
Merhaba herkese, nasılsınız?
Evet. Sizi görmek çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Özel, özellikle gençlere ve bizi izleyen ebeveynlere de programın başında belirttim. Çok önemli bir konu başlığı. Pandemi sürecinde ve sonrasında da sanırım ebeveynlerin en çok merak ettiği konulardan biri oldu bu.
Evet.
Biz de istedik ki
Şöyle biraz geriye alayım kendimi. Heh, evet.
biz de istedik ki bunu sizden öğrenelim. E, merak ettikleri sorulara cevap bulsunlar. E, tekrar aramızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten çok keyifli geçiyor bu farkındalıkla ilgili şeylerimiz. Yani tabii siz de tahmin edersiniz ki bu aslında çok e, bir panel konusu, bir kongre konusu bile olabilecek bir şey.
Evet. Evet.
E, ben temel başlıklar üzerinden, ana şeyler üzerinden bazı şeyleri özetlemeye çalışacağım. E, sizinle paylaşımlarımda hani şu vitamin, bu vitamin şöyle böyle demeyeceğim bu sunumda. Genel ilkelerden bahsedeceğiz. Çünkü dediğim gibi hani buradaki her şey e, bir konferans, bir kongre neredeyse.
Evet.
Onun için bundan sonraki söyleşilerimiz de öyle. Ama daha farklı projelerimiz var tabii.
Evet. Evet. Buradan gençlere onun da müjdesi vermiş olalım. Yıl içerisinde Teams yayınlarımızda ve salonlarda yüz yüze olarak bu tüm konu başlıkları ile ilgili merak ettikleri detayları konuşuyor olacağız. Şu an sesim geliyor mu hocam size?
Ben sesinizi duyamıyorum.
Şu an geliyor mu hocam sesim?
Ee, bir sorun oldu herhalde.
Şu an
Ee, şimdi duyuyor musunuz Ebru Hanım?
ben, ben sizi çok net duyuyorum.
Allah Allah, yani şöyle bir şey, telefonla ilgili kulaklık takınca otomatik çağrıları açmaya başladı. Onu çözemedim. Neyse, kusura bakmayın. Ee, ondan kaynaklanan şey oldu herhalde.
Yok, yok.
Evet, buyurun.
Tamam. Ee, özellikle gençlere az önce de bahsettim. Buradan müjdesini verelim. Bu tüm konu başlıkları Teams'ten uzun uzun yüz yüze salonlarda da sosyal pediatri bilim dalı olarak e, sizlerle bir arada olacak gençlerimiz. E, buradan şu an belki de bunlar hem ebeveynler için hem de gençler için küçük başlıkları not almaları için önemli bir imkan.
Evet.
E, ben hemen ilk sorumu sormak istiyorum hocam. Vitamin ve minerallerin önemi nedir? Bu konuda neler söylemek istersiniz bizi izleyenlere?
Ee, şimdi vitamin ve mineraller aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, hani vücudun küçük de olsa, e, küçük gibi görünen ama vücuttaki temel yapı taşlarını oluşturan bir sürü e, madde. Yani hani eser elementler de var, çok küçük bir miktarda bulunması gereken fakat güçleri o kadar büyük ki. Yani vücuttaki enzimatik aktivitelerde, e, vücutta büyümenin desteklenmesinde, bağışıklık sisteminin desteklenmesinde çok güçlü e, rolleri olan çok önemli e, maddeler. Onun için zaten bunu tartışıyoruz. Yani bunları tartışıyoruz.
Evet.
Bunları kullanırsak ne olur? Bağışıklığımız güçlenir mi? Bunları kullanırsak e, daha az mı hasta oluruz? Bunları kullanırsak e, yani başka hastalıklardan da korunur muyuz?
Evet.
Başka kronik hastalıklardan gibi onu sorguluyoruz. Sonuçta küçük e, fakat önemi çok büyük maddeler. E, pek çok hormonun sentezinde, pek çok e, maddenin sentezinde vücut için gerekli olan küçücük bir noktada yer alıyorlar. Fakat o nokta olmazsa hiçbir şey olmuyor. Onun için gerçekten önemliler. Hem büyümede, gelişmede, çocuk sağlığında hem de ilerleyen yaşlarda kronik hastalıkların oluşmaması için bunlar çok çok önemli ve bir denge içinde olması lazım. Hani belki buradaki konuşmalarımızdan birisinde ne kadar az olmaları sorun yaratıyorsa az olmaları, çok olmaları da o kadar fazla sorun yaratıyor aslında. Hani belki bunları da vurgulayacağız birazdan. Çünkü ben hani şöyle bir tabir kullanıyorum hastalarıma da konuşurken de, çaya çorbaya vitamin, çaya çorbaya mineral desteği de çok uygun olmamakla birlikte bütün vücutta bunun dengesini sağlayabilmek gerekiyor sonuçta.
Evet. Evet. Peki ailelerden gelen hocam yine en sık sorulardan biri de vita-, çocuklarda vitamin ve mineral alınmalı mı ve her çocuk almalı mı? E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi zaten hani biraz önceki konuşmayla bunu açmaya çalıştım aslında.
Herkes vitamin mineral almalı mı? Yani inanılır e, düzeylerde değil vitamin mineral satışları. Özellikle pandeminin patladığı ilk zamanlarda sizler de hatırlarsınız.
Evet. Kesinlikle.
Eczanelerin raflarında vitamin kalmamıştı. D vitamini, C vitamini olabilecek, ondan sonra işte multivitaminler hiçbiri kalmamıştı ve sıraya yazıyorlardı.
Evet.
Gelecek sırasına yazıyorlardı. İşte gelecek size bir tane ayıralım şeklinde.
Evet.
Hani e, bu noktada tabii ki herkes e, o dönem tabii ne olduğu belirsizdi. Hani o farklı bir dönemde ilk zamanları.
Evet.
Hastalığı bilmiyoruz, etkilerini bilmiyoruz, neyle nasıl korunuruz bunları bilmiyoruz. Onun için o panik olayları normal olabilir ama sonra e, bazı şeyler oturmaya başladığında ve genel bilgilerle birleştiğimizde herkesin vitamin ve mineral kullanmasına düzenli olarak gerek yok aslında. Çocukluk çağı için de aynı şey geçerli. Zaten çocuk çağı izleminde, izlem protokollerinde zaten hem bakanlığımızın hem bizlerin e, dernekler olarak Sosyal Pediatri Derneği, Türk Pediatri Derneği bunların önerilerinde çocuk sağlığı izlemlerinde zaten rutin ve mitin, vitin, vitamin ve mineral kullanımının zamanları belli. İşte doğar doğmaz D vitamini başlıyoruz bebeklerimize.
Evet.
Sağlık Bakanlığı genelgesi Önceli, önceden sadece bir yaşa kadar sınırlıyordu, bırakın diye söyleniyordu. Fakat sonra biz bir yaşına kadar değil, en az üç yaşa kadar kullanırsa bu uygun olabilir diye bunları güncelledik. E, çünkü D vitamini gerçekten eksikliği, hani güneşli bir ülke olmamıza rağmen Türkiye'de çok fazla görülüyor.
Evet.
Özellikle biz bebeklerimizi korumayı çok seviyoruz. Dışarı çıktığında, güneşe çıktığında, özellikle kış aylarında sarıp sarmalıyoruz. Hani D vitamini yazın bile bir sürü güneş faktörü sürüyoruz çocuklarımıza. Ee, sağlıklı güneşlenmeyi bilmek gerekiyor. Onun için D vitamini eksikliği çok fazla görülüyor. Biyoyararlanımı da hani Türk toplumunda genetik etkenlerden dolayı biraz düşük. Yapılan pek çok çalışma var buna dair. Türk toplumunda gerçekten D vitamini düzeyleri düşük. Buna göre D vitamini desteği çocukluk çağında bu nedenle önemli.
Evet.
Diğer e, vitamin minerallerden de demir var mesela. Demir de rutin bebeklere, rutin zamanında doğmuş, miadında doğmuş, normal ağırlıktaki bebeklere dördüncü ayında başlıyoruz. Dördüncü ayında başladıktan sonra dokuzuncu aydan sonrasında bir hemogram tahlili, hemoglobin, hematokrit yani kan tahlili yapıp rutinde normalse kesiyoruz e, kan e, desteğini, demir desteğini.
Evet.
Fakat tabii prematüre ise, e, kansızlık bulguları varsa, bebekte düşük doğum ağırlığı olduysa, kronik hastalığı olduysa bunlar değerlendirilmesi gereken Diğer durumlar.
Evet.
Sonuç olarak söylemeye çalıştığım şey bu bahsettiğim rutin D vitamini ve demir kullanımı dışında rutin bir vitamin ve mineral kullanımı önerimiz yok. Sağlıklı çocuk, sorunda o yolunda giden, her şey yolunda giden, çocuk sağlığı izleminde sorun yaşamayan çocuklar için öyle ekstra vitamin desteği verilimi gerek yok. Fakat e, şunu söylemek istiyorum burada. Bazen dönemsel olarak çocuklar sık enfeksiyon geçirebiliyorlar. Özellikle kreşe, okula başladıkları zamanlarda.
Evet.
Şimdi bunu çok yaşıyoruz. Geçen yıl pandeminin etkileri daha belirgindi ama bu yıl her şey açık. Ve kreşler, okullar başlayalı, siz de yaşadınız mı bilmiyorum.
Evet.
Neredeyse bir on on beş gün oldu. Özel okullar önce başladı, sonra devlet okulları başladı.
Evet.
Ve çocuklarda enfeksiyon dönemleri başladı gerçekten.
Başladı.
Şimdi bazı çocuklar bu dönemleri çok yoğun geçiriyor, bazıları daha az enfeksiyonla geçiriyor. Çocukların çok fazla enfeksiyon geçirdiği dönemlerde, tabii altta başka bir hastalık yoksa, ister istemez biraz beslenmeleri etkileniyor. Daha iştahsız olabiliyorlar, çok fazla yemek yemek istemiyorlar ve bizim biyo, yani hani sağlıklı olduğunu düşündüğümüz besinlerden, işte et kaynaklarından, protein, e, protein kaynakları olan et, yumurta, süt, yoğurt gibi şeylerden çok faydalanabilemiyorlar ve sağlıksız dediğimiz bir beslenme şeyi içine girebiliyorlar.
Evet.
İşte bu durumlarda çocukları tabii ki doktorun kontrolünde değerlendirilmesiyle birlikte, kan değerlendirmeyle birlikte vitamin ve mineral desteği verilebiliyor. Ama bunlar da lütfen doktorun kontrolünde, onun önerisinde, belli bilimsel verilerin ışığında olması gerekiyor. İşte ben gideyim eczaneden, bana ben böyleyim, hastalık çok geçiriyor benim çocuğum, ne kullanayım? İşte geliyor önüne üç tane, beş tane e, vitaminle birlikte ya da beslenme destek ürünleri de var mesela hayatımızda.
Evet.
Sırf vitamin, mineral de değil, immün sistemi güçlendirdiği düşünülen beta glukanlar olabiliyor.
Kesinlikle. Evet.
Bir sürü şey var artık, ben de hatırlamıyorum bazılarını. Hasta söylüyor, bakıyorum o neydi diye, internet çok farklı isimler var çünkü.
Evet.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Sonuçta hani en başa geri döndüm. Her çocuk vitamin, her çocuğun vitamin, mineral desteği almasına gerek yok. Mutlaka hekimin değerlendirmesi gerekiyor.
Özellikle bu yayını çok önemli bir zamanda yapmış olduk hocam. Okulların başladığı bu dönemde gerçekten bazen böyle şeker kullanımı gibi e, çocuklara böyle vitaminler hani hemen öneriliyor ve aileler kullanmak istiyor.
Evet. Evet.
Buradan bu uyarıyı yapalım. Hekim kontrolü dışında bunların da unutmayalım bir önemli, özellikle çocukluk dönemi çok önemli. Lütfen bu konuda doktorunuza danışın. Ee, önemli bir konu da hocam, bu dönemde vitamin ve mineralleri kullanırken dikkat edilmesi gereken durumlar nelerdir? Bunu da sizinle konuşalım.
Evet, aslında biraz önce de söylediğim gibi gidip beş tane e, ilaç kutusuyla işte vitaminle, mineral desteğiyle geliyorlar. Ve lütfen gerçekten bunları hekimlerinizin önerisiyle alın. Çünkü ben e, geçen yıl içinde de çok görmüştüm.
Evet.
Ay, e, farklı isimlerde içerikler aynı ya da içeriklerdeki pek çok şey çakışıyor. Mesela bir tanesinde A vitamini var, diğerinde de var.
Evet.
Bu tarz bir tanesinde D vitamini var, diğerinde de var gibi. Hani aynı içerik, yani farklı preparatlar ama aynı vitaminleri içererek ailelere önerilebiliyor.
Hı hı.
D ve hipervitaminozu çok gördük mesela geçen sene. Aynı anda üç tane ya da dört tane vitamin kullanıyor. Bunların e, hepsinde de aynı şeyler olduğu için çocuktaki e, vitamin mineral düzeyleri toksisite seviyesine ulaşabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki hani e, bunları, bu kullanılan vitaminlerin firmalarının güvenilir olması gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi merdiven altı üretimler de gerçekten çok fazla.
Evet.
Biraz önce söyledim.
Haklısınız.
Hani bakıyorsunuz, ben adını ilk defa duyuyorum. Bir bakıyorum gerçekten menşeini anlamıyorum.
Evet.
Hangi firma üretmiş anlamıyorum. Hani artık o kadar şey bir pazar oldu ki onun için de firmaların güvenilirliğine dikkat etmek gerekiyor burada.
Evet.
Tabii içerik noktasında söylediğim gibi hekimden destek almak gerekiyor. Bir de bazı vitaminlerin spesifik olarak açlıkta ya da toklukta tüketilmesi gerekebiliyor. Bunların da önerilerini hekimlerinden alması gerekiyor. Saklama koşulları çok önemli. Ee, mesela bu tarz vitamin ve mineraller kullanırken özellikle yüksek ısıda ve güneşe maruz kalmamaları gerekiyor. Açıldıktan belli bir süre sonra etkinliklerini yitirebiliyorlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Aynı ateş düşürücüler de bu şekilde. Aile alıyor, bir yer dönem kullanıyor, kenarda kalıyor. altı ay boyunca o şekilde açık kalıyor ama burada e, ilacın etkinliği e, düşüyor. Aynı şey vitamin mineraller için de geçerli. Bunlara mutlaka dikkat etmek gerekiyor. İşte bir yıl önce almıştık, açmıştık, kullanmıştık, bir daha kullanalım. Ya da güneşe maruziyeti var, ısı maruziyeti var. Bunları mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Tabii bir de şu var, çocuğun alabileceği e, şeyleri önermek gerekiyor. Hani kapsül formunu küçük çocuklar alamayabiliyorlar mesela.
Evet.
Şurup formlarını daha çok e, kullanabiliyorlar.
Evet.
Çocuğun da bazı şeyler mesela jel formunda olanlar var. Bazı çocuklar bunları daha çok seviyor gibi. Onu da hekim desteğiyle, hekim önerisiyle ona göre kullanabilirler.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben de konuşmayı çok seviyorum. E, susturmadık.
Harikasınız hocam. <laughs> Harikasınız.
Konuşuyorum
Ebeveynler de gençler de dinlemeyi seviyorlar. Onun için biz çok mutluyuz.
ben.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Hocam önemli bir konu başlığı da omega üç takviyeleri. Özellikle reklamlarda artık televizyon açtığımız zaman da sık sık karşımıza çıkıyorlar ve belki de aileler de son dönemde konuşmadığı kadar çok konuşmaya başladı bunu. Ama bunun da çok önemli bir hekim kontrolünde olması muhtemelen ama hangi durumlarda omega üç desteği vermeliyiz?
Yani şimdi zaten gerçekten bu çaya, çorbaya, vitamin dışında, mineral dışında çaya, çorbaya da omega üç noktasına geliyoruz. Geldik neredeyse gerçekten.
Evet, geldik sanki.
Her balık yemeyen çocuk omega üç almak zorunda gibi. Sanki benim çocuğum balık yemiyor, omega üç desteği vereyim hocam, aldım şunu veriyorum hocam şeklinde durumlarla da çok karşılaşıyoruz. Bir kere zaten omega üç hani gerçekten balıklarda çok yüksek oranda. Hani biyoyararlanımı da yüksek. Fakat hani yeşil yapraklı sebzelerden de e, bazı e, bak, bakliyat diyecektim. Bazı fındık, fıstık, özellikle ceviz konuşuluyor bu konuda mesela. Cevizden de alınabiliyor.
Evet.
Fakat tabii balıktaki kadar, hayvansal proteinlerdeki kadar biyoyararlanımı yüksek değil. Fakat sonuçta hani her balık yemeyen çocuk omega üç almamalı ee, ama balık yemeye özendirilmeli aslında. Aile alışkanlığı.
Evet.
Hep soruyorum hani balık yemiyor. E siz yiyor musunuz diyorum aile. E biz de yemiyoruz hocam. İşte bu bir yaşam alışkanlığı olursa haftada bir gün e, ya da hani tercihen iki gün olsa keşke yani iki gün.
Evet.
Hani ailece oturularak balık yenilse, hani haftada bir yüz gram balık tüketimi bebeğe, çocuğa göre, yaşa göre ve şeye göre değişiyor tabii ki. Aslında bebek için yeterli, küçük çocuk için yeterli olabilecek bir şey. Ama bunu beslenme hedeflerine koymak gerekiyor. Aileyle beraber çocuğu da desteklemek gerekiyor. Ee, sağlıklı, büyüme gelişme geriliği sorunu olmayan, e, her şey yolunda olan, persentil dediğimiz büyüme eğrilerinde iyi olan çocuklar için bu tarz omega üç desteğine gerek yok. Ama çocuk beslenmeyle ilgili sorunları vardır. Düşük doğuma, düşük kilodadır, boy gelişimi de etkilenmiştir, malnütrisyonu vardır, akut da olabilir, kronik de olabilir. Bazen de spesifik hastalıklarda omega üç desteği önemli gerçekten. Mesela nörolojik hastalıklarda rutin omega üç desteğinin önemli olduğu düşünülüyor. Çalışmaları var. Psikolojik, psikiyatrik hastalıklarda omega üç desteğinin çok ciddi önemi olduğu söyleniyor. Ama yani hani bunları da sonuçta değerlendirip gene geldiğim nokta bir sağlık profesyonelinden destek almak gerekiyor. Ee, Sonuçta dediğim gibi hani özel durumların değerlendirilip ona göre kullanılması gerekiyor. Bazen ben hani bazen değil, bazen görüyorum görüyorum derken hep kendi pratiğimi size anlatıyorum gerçekten. Hani geliyor kapıdan gördüğüm çocuk gerçekten hani bütün persentili büyüme eğrilerinde çok çok iyi noktalarda, hani e, çok iyi beslenen, sağlıklı beslenen bir çocuk. Ee, uzun süredir omega üç aldığını görüyorum. Sadece balık yemediği için. Uzun süreli omega üç alımlarının yapılan bir iki çalış, birkaç çalışmada gösterilmiş şey karaciğerde de yağlanma yapabileceği yönünde. Bir de tabii omega üç kaynaklarının da hazırlanan vitamin preparatlarının da iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Ee, güvenilir e, firmalar tarafından uygun destek oranlarıyla hazırlanmış olması gerekiyor. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor.
Buradan ebeveynlere kıymetli mesajlar vermiş olduk hocam. Belki de daha sağlıklı olması için destek vermek gerekirken bilinçsiz yapılacak tercihlerle çocuklarımızın hasta olmasına da sebep olabiliriz. Bu açıdan çok önemli erken çocukluk döneminde bir hekim kontrolünde o süreci geçirmek.
Tabii.
Bize vakit ayırdınız, çok yoğun olduğunuzu biliyorum ama kariyer ofisimize her zaman zaman ayırıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ay, ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani sonuçta söylemeye çalıştığımız şeyi en başında da söyledik. Vitamin, mineral kullanımı konusu gerçekten o kadar basit değil. Gidelim alalım, bir şunu kullanalım, bunu da yanına ekleyelim. Hadi bu da olsun, şu da olsun değil. Gerçekten hani dikkatle kullanılması gereken e, ve kullanılacağı çocukların da titizlikle seçilmesi gereken durumlar. Spesifik tedaviler, farklı ama rutin kullanımlarına lütfen dikkat edelim. Bir de burada tekrar tekrar vurgulamak istediğim bir şey. Habire onun desteği, bunun katkısı, bunu kullanalım değil. Hedefimiz sağlıklı beslenme ve beslenme kaynaklarımızı düzgün kullanmayı hedeflemeliyiz. Bunu da buradan son cümle olarak söylemek istiyorum. Sizlerle olmak çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Hoşça kalın hocam.